Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir diziye katılan, Baba dizisinin kadrosuna katılan Haluk Bilginer'le birlikte partner olacak olan güzeller güzel oyuncumuz, e, baba karakter, babası karakterine can verecek olan Haluk Bilginer'le birlikte katıldığı en muhteşem bir projeye imza attı ve Baba dizisinin setinden yeni görüntüleri, ilk bölüm fotoğraflarını paylaştılar arkadaşlar. Özge Yağız'ın da muhteşem görüntülerini, muhteşem karelerini, en özel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.